Merhaba sevgili izleyenler. Bu videomuzda akıllı evimizi yönetebileceğimiz dokunmatik bir kontrol paneli yapacağız. Öncelikle bu panelin arayüzünü daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz Home Assistant ile yapacağız. Eğer o videolarımızı izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Aksi takdirde bu videoda anlattıklarımız oldukça yabancı gelebilir size. Bende bataryası ölmüş eski bir tablet vardı. Bunu duvara asıp sabit bir kontrol paneli olarak kullanacağım. Bir de aktif olarak kullandığım bir iPad'im var. Bunu da evin içinde taşınabilir bir kontrol paneli olarak kullanacağım. Şimdi Home Assistant ayarlarımızı dokunmatiğe göre nasıl yaparız? Buna bir bakalım. Home Assistant arayüzünü açtığımızda görüyoruz ki buradaki açma kapama alanları veya sıcaklık vesaire gibi bilgilendirme kutucukları mobil cihazlar için yeterince kullanışlı değil. Yani yeterli ancak kullanışlı değil. İşte burada Home Assistant'ın açık kaynak kodlu olması büyük bir avantaj sağlıyor aslında bize. Home Assistant kullanıcıları Home Assistant için birçok eklenti geliştirebiliyorlar. Biz de kontrol panelimizi yine third party, yani üçüncü kişiler tarafından geliştirilmiş bir eklenti kullanarak yapacağız. Bu eklentinin adı appdaemon. Biz bu eklentiyi dashboard yapmak için kullanacağız ama appdaemon bizim kullanacağımızdan çok daha fazla yeteneğe sahip aslında. Henüz bunları kullanmadım ama bu third party entegrasyon sayesinde Home Assistant servislerini Python programlama diliyle kodlama imkanı veriyor. Bu şekilde siz de kendinize özel uygulamalar yazabilirsiniz evinizdeki cihazları kullanarak. Belki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili de bir video hazırlayabiliriz. Eğer isterseniz siz de bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi kontrol panelimize odaklanalım. Bunun için hassio menüsüne gidiyoruz. Eklentiler arasında AppDaemon'u bulup kuruyoruz. Daha sonra Start'a basıp App Initialization Complete mesajını görene kadar bekliyoruz. Daha sonra hassio nokta local adresinden seksen bir nokta yirmi üç değil elli elli portunu açıyoruz ve açtığımızda ilk oluşturduğu dashboard'u burada görebileceksiniz. Bu dashboard'a ait konfigürasyon dosyalarını yine konfigürasyon menüsü altında appdaemon klasörü altında görebilirsiniz. Ben appdaemon nokta yaml dosyası içerisine daha önce bir şifre oluşturmuştum. Siz ilk kurulum yaptığınızda bu şifre gelmeyecek ama siz de eğer kontrol panelinize bir şifre koymak istiyorsanız bu appdaemon nokta yaml dosyası içerisine oluşturabilirsiniz şifrenizi. Dashboards klasörü altında da kendi oluşturmuş olduğunuz dashboardlarınızı görebilirsiniz. Burada ilk oluşturduğu dashboard yer alıyor zaten. Şimdi birazdan onu inceleyeceğiz. İlk oluşturduğu dashboard için şifremi giriyorum ve bir dashboard sayfasına yönlendiriyor beni. Boş bir dashboard burası. Sadece yazılım dünyasının bir klasiği olan Hello World yazısı bizi karşılıyor. Şimdi bu dashboard'umuzu istediğimiz cihazlarla nasıl dolduracağımıza bakalım. Dashboards klasörünün altında hello nokta dash dosyasını açıyoruz. Bu açılan, az önce açık olan dashboard'un konfigürasyon dosyası. İlk olarak Hello Panel ismini main yani ana panel olarak değiştiriyorum.
İkinci işlem olarak bir saat ekliyorum. Aynı zamanda bir duvar saati olarak da kullanmak istiyorum bu paneli. Daha sonra da bir ışık ekleyeceğim. Bunu ekleyebilmem için ekleyeceğim ışığın Entity I D'si gerekli. Soldaki menüde geliştirici ayarlarının altında States sekmesine tıklıyorum. Burada tüm cihazların Entity I D'sine ulaşabilirsiniz. Eklemek istediğiniz cihazın Entity I D'sini kopyalayıp konfigürasyon dosyamıza yapıştırıyoruz. Daha sonra dosyamızı kaydediyoruz. Şimdi panelin sayfasına gidip sayfayı yenilediğimizde değişikliklerin doğrudan yansıdığını göreceğiz. appdaemon arada servis kullandığı için Home Assistant'ı yeniden başlatmamıza gerek yok. Değişiklikler burada gördüğünüz gibi doğrudan yansıyor. Sayfayı yenilememiz yeterli. Şimdi birkaç cihaz daha ekleyelim. Evet, bu şekilde çok daha kullanışlı oldu. Şimdi bu butonların yerlerini de düzenleyelim. Label'da olduğu gibi sıcaklık adıyla başka bir satır oluşturuyorum. Widget type'ını sensör, başlığını sıcaklık olarak ayarlıyorum. Entity'sini de aşağıdan aldığım entity'yi yapıştırıyorum. Ve aşağıya da sıcaklık ismini, yani bu satıra verdiğim ismi ekliyorum. Bu şekilde kutucukları kendi istediğim formata da dönüştürmüş oldum. Şimdi bunları büyüteceğim. Çünkü varsayılan da bunlar bir çarpı bir şeklinde geliyor. Ben biraz daha büyük görünmesini istiyorum.
Evet, yazıları biraz küçük kaldı. Widget Style kullanarak yazı tiplerini de yüzde iki yüz olarak büyütüyorum. Daha sonra televizyon ve ışıklarımı da özelleştirilmiş bir şekilde ekliyorum. Bunların daha güzel görünmesi için ikonlarını da değiştireceğim. H T M L Bootstrap ile işi olmuş hemen her geliştirici Font Awesome'ı bilir. AppDaemon'da F A ikonlarına destek veriyor. Bunun için Font Awesome sitesine gidiyoruz. İstediğimiz ikonu buluyoruz ve ikon kodunu kopyalıyoruz. Özelleştirdiğimiz ayarlarımıza bu ikonları on ve off olacak şekilde ekliyoruz. Açıkken farklı, kapalıyken farklı ikon da kullanabilirsiniz. Ben ikisinde de aynı ikonu kullanacağım. Ve son olarak dashboard'un temasını da değiştirebilirsiniz. Bunun için Home Assistant sitesinde birkaç tasarım örneği var. Bunlara bakabilirsiniz. Ben burada Classic temasını beğendim. Bunu kullanacağım. Bunun için adres çubuğundaki linkin sonuna soru işareti skin eşittir classic yazıp enter diyorum. Query string ile parametre gönderme diyoruz bu işleme. Bu şekilde dashboard temamı değiştirmiş oluyorum. Siz de beğendiğiniz temanın adını eşittirden sonraki kısma parametre olarak yazabilirsiniz. Şu an tüm konfigürasyonumu tamamladım. Görünüş bu şekilde olacak. Şimdi bunu tabletimizde nasıl yapacağımıza bakalım. Öncelikle tabletimin web tarayıcısından Home Assistant'ın I P numarası iki nokta üst üste elli elli portuna gidiyorum veya hassio nokta local iki nokta üst üste elli elli portuna da gidebilirsiniz. Dashboard'umu açıyorum ve daha sonra bunu ana ekrana bir kısa yol olarak ekliyorum. Tabletimin ekran zaman aşımını da hiç kapanmayacak şekilde ayarlamıştım. Bu şekilde tabletteki işlemlerimiz de bitmiş oluyor. Bu tabletimizi duvara asabilmek için bir parça tasarladım.
Bunu üç boyutlu yazıcıdan çıktısını aldım. Bir de taşınabilir tablet için bir stand bastım. Sıcaklık ve nem sensörümü tabletimin hemen üstündeki alana konumlandırdım. Daha sonra tabletimi çift taraflı bant ile duvara sabitledim. Bu şekilde tabletimi artık bir kontrol paneli olarak duvarımda sabit bir şekilde kullanabilirim. Bir de taşınabilir bir kontrol panelim vardı. Onu da yine bu standıyla birlikte evimin herhangi bir noktasında kullanabilirim. İlerleyen zamanlarda perdelerimi, diğer ışıklarımı ve hatta bebek kameramla dış kapı kameramı da bu kontrol paneline ekleyeceğim. Bunlarla ilgili videolar da gelmeye devam edecek. Siz de her türlü sorunuzu Instagram hesabımızdan veya yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.